Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini her hafta bir başka konuyla ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. 443 haftadır kulaklarınıza misafir olduğumuz programımızda bu hafta özellikle dijital teknolojiler bağlamında oluşan beyin göçünü ve ekonomisini konuşmak istedik, gündem yapmak istedik. Çok değerli bir konuğumuz olacak. Telefon hattımıza, canlı yayınımıza katılacak. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Eren Alper Yılmaz'la bu önemli konuyu konuşacağız. Rakamlarla, istatistiklerle fotoğrafa bakmaya çalışacağız. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan Türkiye Gov.tr'den bir özelliği Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım.
Bilal Bey, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. Bilal Bey, bu hafta size yapmakta olduğumuz standart çalışmalar kapsamında sunduğumuz belediye hizmetlerinden bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Belediye hizmetlerinde çok ciddi bir ivme kazanıldı. Bu konuyla ilgili kullanıcılarımızı bilgilendirmek isteriz. E-Devlet Kapısı 81 ilde bulunan 438 adet belediyenin hizmetini sunuyor artık. Bu hizmetler abonelik işlemleri, abonelik fesih işlemleri, kişilerin sayaç işlemleri dahil arsa, rayiç, bedel birçok hizmeti kapsıyor. Bunların yanı sıra da bu belediyelere bağlı ulaşım, su, kanalizasyon gibi hizmetleri sunan yerel hizmet kurumlarının da hizmetleri E-Devlet Kapısı'nda sunulmakta. Ayrıca biliyorsunuz elim bir deprem yaşadık Şubat ayında. Bu depremin akabinde belediyelerimiz çok ciddi zarar gördü. Ama ülke olarak biz belediyelerde imece usulü deprem bölgesi belediyelerini farklı belediyelerle eşleştirerek hizmetlerini sunmaya devam ediyoruz.
Müthiş. İlk yıllarını hatırlıyorum. Belediyeler E-Devlet kapısına hizmetlerini sokmakta, yayınlamakta çekimser davranıyorlardı. Şimdi size koşarak geliyorlar. E-Devlet kapısına mutlaka hizmetlerimiz olsun diye gördüğüm o. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Dijital Türkiye'nin Ayşe Torun'dan yepyeni bir hizmeti, servisi, özelliği dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Eren Alper Yılmaz telefon attığımızda. Alper Bey.
Merhabalar Bilal Bey.
Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Beyin göçü ve ekonomisini konuşacağız hocam. Dijital teknolojiler bağlamında tabii programımızın konsepti, teması çerçevesinde. Kısaca beyin göçünü bir çerçeve yapalım mı? Kapsamını belirleyelim mi? Hani hangi yetenek ve profiller meslekleri kapsıyor? Nedir, ne değildir?
Tabii ki Bilal Bey. Kısaca şöyle bir beyin göçü tanımı yapabiliriz. İleri düzeydeki ve zihin gücü gerektiren mesleklerde çalışan uzman ve nitelikli iş gücünün az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru yeni istihdam imkanları bulabilmek amacıyla gönüllü olarak yapmış olduğu göç hareketleri. Tanımı biraz daha açacak olursak yüksek tahsilli, mesleğinde uzmanlaşmış, tecrübeli, dil bilen ve genel olarak liyakatlı kişilerin farklı sebeplerle ülkesini terk edip zihinsel verimliliklerini hem göç ettiği ülkenin çıkarları doğrultusunda kullanması hem de kendisine çıkar sağlaması diyebiliriz aslında. Beyin göçü kavramı da kendi arasında birkaç sınıfa ayrılıyor ama bunlardan en önemlileri beyin ihracı ve beyin değişimi adını verdiğimiz kavramlar. Onları da kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Beyin ihracı ikili veya çok taraflı anlaşmalarla menşei yani göç veren ülkenin hedef ya da göç alan ülkeye kendi isteğiyle sunmuş olduğu ve bunun karşılığında da maddi bir kazanç sağladığı göç türü. Genelde çok uluslu ve küresel ölçekli şirketlerde bunun örneklerini görebiliyoruz. Beyin değişimi ise tecrübe kazanma, eğitim alma ve bilgi edinme açısından ülkeler arasında karşılıklı fayda sağlayabilmek amacıyla daha çok öğrenci, akademisyen veya bilim adamı değişimini kapsıyor. İşte üniversitelerde çok sık rastladığımız Erasmus veya Erasmus Plus programları mesela buna örnek verilebilir. Hangi profile meslekleri kapsar diye sordunuz. Beyin göçü özellikle mühendisler, doktorlar, bilim adamları ve akademisyenler tarafından yapılan göçleri kapsıyor genel hatlarıyla. Yani kas gücünden ziyade zihin gücünün kullanıldığı ve mesleki itibar açısından da daha üst sıralarda tanımlanan ünvanları içerisine alıyor. Ki özellikle son zamanlarda Amerika, Almanya ve Kanada gibi hayat standartları yüksek ülkelerin bilhassa sağlık, mühendislik, yazılım ve bilişim sektörlerinde nitelikli iş gücüne daha çok ihtiyaç duyduğunu söylemek mümkün.
Evet, ben birçok soruyu soracaktım. Siz onlara cevap vermiş oldunuz. Güzel bir çerçeve oldu aslında bu anlamda. Hani bizim programımızın teması kapsamında son iki meslek grubu, hani zikrettiğiniz yazılım ve bilişim, işte açacak olursak veri uzmanlığı, yapay zeka, daha çok bilgi temelli işler, onu cümlenizin arasında da söylediniz. Bilgi temelli işler beyin göçü ne uğruyor herhalde. Sadece ülkemiz için değil. Sanırım birçok ülke buna, özellikle küresel şirketlere doğru bir geçiş oluyor. Doğru analiz olabilir mi?
Haklısınız. Tabii ki Bilal Bey. Yani şöyle 21. yüzyıldaki en büyük sermayelerden birisi zaten bilgiyle donatılan eğitimli beyin gücü denilmekte. Birçok ülkenin zenginlik göstergesi artık sahip oldukları doğal kaynaklar veya endüstrileşme oranlarından ziyade bilime ve eğitime verdikleri değerle ölçülüyor. Hatta şöyle bir tabir de kullanabiliriz, çok geçer literatürde. Çağımızda bilgi en güçlü silah haline gelmiş durumda.
Evet.
Siz bu silahı ne kadar etkili kullanırsanız küresel arenada da o kadar fazla söz sahibi oluyorsunuz ve cazibe merkezi haline geliyorsunuz. Bu sorunuzla istinaden bilhassa pandemiden sonra beyin göçü ekonomisinde yazılım ve bilişim sektörü çok büyük bir pay aldı Bilal Bey. Mesela sanal beyin göçü dediğimiz bir tablo ortaya çıktı.
Doğru.
Yani gelişmiş ülkeler özellikle internet ve bilgisayar yoluyla parlak beyinleri kendi ülkelerine terk etmelerine mahal bırakmadan home office şeklinde kiralayıp çalıştırıyorlar belirli projelerde. İşte pandemi döneminde insanlar evlerinden dışarı çıkmadıkları için dijital satış ve pazarlama, e-ticaret gibi alanları çok fazla yönelim oldu. Dolayısıyla bu arz talep dengesi doğrultusunda şirketler de e-ticaret sektöründe home office şeklinde çalışabilecek nitelikli iş gücüne ihtiyaç duydular. Bu süreçte tabii küreselleşmenin teknolojik ayağını oluşturan sizin de bahsettiğiniz Endüstri 5, yapay zeka, Big Data gibi oluşumların birer mühendislik harikası olduğunu düşünürsek artık günümüzde büyük şirketler veya işte üniversiteler, teknoparklar daha çok mühendis, yazılımcı, bilişimci gibi meslek gruplarına son zamanlarda daha çok talep veriyorlar. Ki şu an mesela Amerika'da yazılım ve bilişim sektöründe milyonlarca genç Hintli mühendis çalışıyor. İşte Google, IBM, Microsoft, Twitter gibi dünyanın ekonomisine yön veren çok uluslu şirketlerin bünyelerine bakın. Burada çalışan mühendislerin birçoğu Hindistanlı. Bu noktada da tabii küresel sermayenin sunmuş olduğu fırsatlar kendi ülkelerinde hak ettiği değeri görmeyen kişiler için epey bir cazip hale geliyor diyebilirim.
Tam şimdi rakam zikretmişken hani çok kıymetli bir şeyi anlamak için de rakamlara bakmak önemlidir ya, milyonlarca dediniz. Mesela hem ülkemizde hem dünyada rakamlar neler ekonomik boyut? Mesela meslek meslek de belki rakam araştırma vardır. Sizin elinizdeki hani bu konuyu çalıştığınız için soruyorum. Onları bize adeta boca etmenizi isterim yani.
<laughs> Tabii ki. Şu rakamlar var. Bu beyin göçünün hani ekonomide yaratmış olduğu istikrar veya istikrarsızlıklarla ilgili. İlk olarak tabii dünya geneline baktığımızda beyin göçü genelinde bir artış olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu da ciddi bir göç ekonomisi yaratıyor. Şu an küresel dünya ölçeğinde en çok beyin göçü alan ülkeler listesinin ilk sıralarında Amerika, İngiltere, Avustralya ve Almanya gibi OECD ülkeleri yer alıyor. Mesela bazı istatistikler verecek olursak 2020 yılında Dünya üzerinde toplam 6.3 milyon uluslararası öğrenci lisans, yüksek lisans, doktora veya postdoktora gibi sayıklarla başka ülkelere göç etmişler. Ve OECD ülkeleri arasında en fazla uluslararası öğrenci ev sahipliği yapan ülke %22 oranında Amerika iken onu %13 ile İngiltere, %10 ile Avustralya izliyor.
Eğitim tarafı değil mi bu? İş gücü anlamı değil, eğitim.
Bu eğitim tarafı, evet, eğitim tarafında iş gücü,
Yani 6.3 milyon kişi hareket etmiş.
evet,
6.3 milyon kişinin %22'si de Amerika'yı tercih etmiş. Doğru mu?
doğrudur, doğrudur. Yani yaklaşık işte 1.1 milyon öğrenci eğitim için Amerika'yı tercih ediyor.
Peki tamam. Bu eğitim tabii çok genel bir kapsam. Örneğin mühendislik, yazılım, böyle kırılımlar var mı rakamlarda?
Tabii orada da mesela şöyle mühendislik alanında Hintli mühendislerin özellikle Amerika'yı çok fazla tercih ettiğini görüyoruz. Mesela şu an Amerika'da toplam 4,5 milyon yazılım mühendisi olduğu.
İş gücü anlamında değil mi Alper Hocam?
Evet, iş gücü anlamında tabii. 4,5 milyon yazılım mühendisi var Amerika'da. Bunların yaklaşık 1 milyonu Hindistan kökenli. Yani nerede?
İnanılmaz rakam.
Tabii ki çok çok büyük bir rakam.
İnanılmaz.
Yani şöyle hani neredeyse 4-5 yazılım mühendisinden bir tanesi Hindistanlı ve bu Hint kökenli CEO'lar da Amerika'nın yazılım ve bilişim sektöründe 5 trilyon dolarlık bir sermaye yönetiyor Bilal Bey.
5 trilyon dolar.
Yani evet,
Belki şöyle de diyebiliriz. Mesela Google'un CEO'su bir Hintli. Hani onun yansıması olarak buraya da birçok şirketi sayabiliriz.
kesinlikle, kesinlikle sermaye yönetiyor şu an Hint kökenli CEO'lar.
5 trilyon dolarlık bir Hintli yazılım mühendisleri. Doğru mu?
Evet, doğrudur, doğrudur. Hı. Bunlar yazılım mühendislerinden ziyade daha çok CEO'luk yapan Hintliler, öyle söyleyelim.
Çok önemli rakam.
İşte mesela Twitter'da vardı 2 yıl önce bir Hint kökenli CEO.
Evet.
İşte Google'da var, işte IBM gibi şirketler de var. Yani bunların ciddi anlamda Amerika'nın yazılım ve bilişim sektörüne katkıları olduğunu söyleyebiliriz. Mesela şöyle bir rakam vereyim. Kanada'dan, ki Kanada'da hani hayat standartları çok yüksek bir ülke biliyoruz. Çok fazla beyin göçü alıyor. Kanada'dan bile 2022 yılında bu tabii hani güncellenmediği için en son almış olduğum verileri sizinle paylaşıyorum.
Lütfen.
2020 yılında Amerika'ya göç eden sektörlere baktığımızda en fazla göç eden meslek grubu yazılım mühendisi, %65'lik bir oranla ilk sırada. Yani evet, doğrudur.
Kanada'dan Amerika'ya göç etmiş yazılım mühendisleri.
Kanada'dan 2020 yılında en fazla göç eden meslek grubu %65'lik bir oranla yazılım mühendisi, daha sonra %35 ila bilgisayar mühendisliği geliyor.
%30'da bilgisayar mühendisi. Global rakamlar bize ipuçları veriyor. Mutlaka başka rakamlar da vardır.
Evet.
Ülkemizle ilgili rakamlar var mı?
Tabii ülkemizle ilgili rakamlar da var Bilal Bey. Bu da şöyle, hani aslında tabii bunu üzülerek söylüyorum ama son zamanlarda Türkiye'nin dışarıya çok fazla beyin göçü veren bir ülke pozisyonunda olduğunu söyleyebiliriz. TÜİK verilerine göre Türkiye'den yurt dışına göç eden kişi sayısı güncel bir veri bu da 2022 yılında bir önceki yıla göre, yani 2021 yılına göre %62 artmış Bilal Bey.
Neydi peki? Neydi 162 oldu acaba? %62 artım. Kaçtı rakam? Rakam belli mi? Yoksa artış rakamını mı biliyoruz sadece?
Artış rakamı yani şöyle %62 artarak 470 bin kişiyi bulmuş, öyle söyleyelim.
400. Bu ama bütün meslek grupları, kas gücü de var bunda, değil mi?
İşte ona geleceğim. Tabii ki ona geleceğim. Bu oranı tamamı beyin göçü olarak tabii değerlendirmiyoruz. Zira bu konuda net bir ayrım yok. Fakat hani şöyle bir bulguya rastlayabiliriz. En fazla göç eden yaş gruplarının oranının istatistiklerini veriyor TÜİK. Burada da %27'sinin 20 ila 29 yaş aralığındaki grup olduğu bulgusuna rastlıyoruz.
Tabii buradan şeyi çıkaramıyoruz ama, değil mi? Bilgi temelli veya dijital teknolojilerle ilgili çıkaramıyoruz.
Tabii öyle bir ayrım yapılmamış Bilal Bey.
Öyle bir araştırma yok mu?
Gene
Bu da eksiklik aslında ülkemiz adına. Neden böyle bir araştırma yok?
büyük eksiklik, büyük eksiklik.
Buradan duyurmuş olalım.
Yani tabii ki buradan <laughs> duyuralım veya ben yaparım artık araştırmayı.
Yani bir şey ya sözünüzü kesiyorum ama ölçmediğiniz bir şeyi nasıl tanımlayacaksınız? İlk önce ölçmek gerekmez mi? Türkiye'deki işte bilgi temelli program teması çerçevesinde soruyorum. Başka meslek grupları da başkalarını sorar. Acaba kaç tane bilgisayar mühendisi?
Kesinlikle.
Sadece göçü de şöyle algılamak lazım. Belki doğru soru olur mu bilmiyorum. Yani pasaportunu alıp buradan gidip gitmek değil, remote çalışmak, yani uzaktan çalışma, onu da ölçmek lazım belki de. Değil mi?
Tabii.
Beyin göçü dediğimiz kavramı ekonominin içinde mesela biraz önce verdiğiniz rakamlarda Hindistan'da olup Amerika'daki yazılım firmalarına çalışan insanları da kapsıyor mu acaba bu rakam? Yoksa şeyini toplaması eşyalarını Amerika'ya mı göç etmiş? Nasıl ayıracağız onu?
Onunla ilgili net bir ayrım yapılmamış Bilal Bey.
Ayrı yok.
Bu zaten sanal beyin göçü dediğim durum daha çok pandemi döneminden sonra ortaya çıkmaya, yani ayyuka çıkmaya başladı. Hani onunla ilgili işte sanal beyin göçü mü yoksa işte beyin ihracı mı, beyin değişimi mi, onlarla ilgili net bir ayrım yok. Maalesef ülkemizde bununla ilgili hiç net bir ayrım yok. Sadece hani yaş grupları kategorize edilerek bu şekilde bulgulara rastlanmış. Onu da tabii biz çıkarıyoruz bunu. Yani dediğiniz gibi hani iş gücü göçü veya emekli göçünü de aslında bu kategoriye sokabiliriz. Fakat işte belirli yaş grupları arasında işte en fazla 20 ila 30 yaş arasındaki grup, işte bu yaş aralıklarının daha çok üniversite mezunu, genç ve dinamik nüfusa tekabül ettiğini düşünürsek de muhtemelen bu insanlar işte ya İş bulmak için mezun olduktan sonra işte yazılım şirketlerinde, üniversitelerde veya işte farklı noktalarda, farklı meslek gruplarında yurt dışına giderek kendilerine hani istihdam alanları yaratmak istiyorlar. Bunun da aslında çıkarımını bir nevi kendimiz yapabiliyoruz diye.
İlişki kurmaya çalışıyorsunuz veriler aslında. Korelasyon aramaya çalışıyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ben sizin verileri söylerken araya girip başka şeyler sordum. Elinizde başka veri var mı yoksa hani sadece bunlar mı var?
Şöyle var mesela Amerika'nın şu an yazılım sektörü yine açısından bakacak olursak Amerika 300 milyar dolarlık pazar büyüklüğü ve %53'lük bir pazar payı ile yazılım alanında dünya lideri. Onu da söylemiş olayım bu arada.
Hı hı. Evet, bu da önemli. Tabii çok ikonik markaları var. İşte hem donanımda hem yazılımda hem hayatımızı şekillendiren teknolojiler anlamında sosyal veya başka şeyler.
Hı hı.
Onların da etkisi oluyor. Bizim de aslında biraz sonra soracağım vaktimiz el verdiğince, yani ülkece bu konuda ne yapmamız lazım? Beyin göçü ekonomisinden pay alabilmek için, payı yükseltebilmek için veya kendi değerlerimizi tırnak içinde koruyabilmek için.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şu an düşünüyorum, işte TOGG gibi markaları çoğaltırsak, ben TOGG'un öyle bir rakam yok elinde ama insan kaynakları departmanındaki şeyleri incelemiştim web sayfasında. Birçok arkadaşımız buraya gelip TOGG markası altında çalışmaya başlamış. İşte bu önemli bir şey. Dolayısıyla hani böyle markaları mı çoğaltmak lazım?
Hı hı.
Konuya geçtim aslında, ülkemizin ne yapması lazım, ne yapmak lazımın sorusu içinde bunu sorabilirim.
Hı hı. Tabii şöyle ki tersine beyin göçü dediğimiz bir kavram var. İşte yurt dışındaki nitelikli iş gücünün ülkemize geri dönmeleri için elverişli bir ortamın hazırlanması gerekiyor. Bunu dünya üzerinde bunun örnekleri var Bilal Bey. Mesela Hindistan özellikle bilişim ve inovasyon sektöründe işte hani biraz önce dedik ya çok fazla göç veriyordu işte OECD ülkelerine, başta Amerika olmak üzere. İşte artık Hindistan da bunu anladı ve şöyle yapıyor. Yurt dışına işte bilişim, inovasyon, yazılım gibi sektörlerde yurt dışına göndermiş olduğu kendi vatandaşlarını ülkelerine geri dönmeleri için işte liderlik pozisyonları yaratıyor ve böylelikle işte Hintli gençler Ar-Ge politikalarında karar verme yetkisine sahip oluyorlar. Yani belirli işte pozisyonlar açıyorlar. İşte CEO gibi veya işte CEO'ya eşdeğer bazı lider pozisyonları. Hani burada amaç gençler kendilerini değerli hissetsinler, gelsinler oradaki tecrübelerini, birikimlerini buralarda paylaşsınlar ve bir nevi kanaat önderliği yapsınlar aslında burada.
Çok önemli.
Mesela Çin ve İsrail gibi ülkelerin yapmış olduğu bazı uygulamalar var. Sonra tabii Türkiye'ye cevaplayacağım. Mesela orada da ileri teknoloji bölgeleri ve silikon vadileri kurularak ve dolgun ücretlerle yurt dışındaki yine gençlere ülkelerine dönüp buralarda çalışabilmeleri için büyük fonlar ayrılıyor.
Bu noktada son zamanlarda TÜBİTAK'ta buna benzer ümit vadeden projeler geliştirdi Bilal Bey. Mesela yurt dışında çalışma deneyimi olan mesela Türk bilim insanları ve nitelikli araştırmacıları Türkiye'ye gelmelerini sağlamak için Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı diye bir şu an program hayata geçirildi.
Bu konuyu biz geçen sene gündem yaptık.
2000
Hatta bu fonla beraber Türkiye'ye gelen iki değerli bilim insanını programda konuk ettik.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Doğrudur, doğrudur. Yani gerçekten son zamanlarda çok artış gösterdi diye düşünüyorum bu sayılar. Bu tabii Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı kapsamında sadece hani bilim adamları veya akademisyenler değil, aynı zamanda özel sektörde de uzun yıllar çalışmış, tecrübe kazanmış kişilerin işte ülkemize dönüp Ar-Ge veya tasarım merkezine sahip özel kuruluşlarda veya teknoparklar bünyesinde proje yürütmelerine imkan tanınıyor. Gayet de güzel dolgun maaşları var. Hatta ailesine bile, işte ailesine, çocuklarına bile ekstra fonlar ayrılıyor. Yani yeter ki gelsin. Hani burada bütün masrafları karşılanıyor. Bu noktada TÜBİTAK'ın var. Tabii bir de Havelsan'ın bazı girişimleri oluyor bu noktada yıllardır. Yine tersine beyin göçü kapsamında yurt dışındaki mühendisleri geri getirebilmek için Havelsan'ın da bazı girişimleri var. Hatta işte Google, IBM gibi bazı şirketlerde çalışan böyle genç mühendislerin, daha doğrusu tecrübeli mühendislerin de yine Havelsan bünyesinde ülkesine geri dönüp çalıştığına şahit oldum. Yani bu noktada
Bunun ama ekonomik şeyini bilmiyoruz değil mi? Rakam karşılığını bilmiyoruz Alper Hocam.
tam olarak öyle bir istatistik yok Bilal Bey.
Tamam. O önemli. Bu önemli. Çok önemli. Son 1,5 dakikada Hindistan bizim için iyi bir örnek o zaman. Yani bu işten tırnak içinde müzdarip olan ülkeler neler yapmışa bakıp biz de aynı şeyleri, aynı yoldan, aynı izleri takip edebiliriz diye düşündüm. Bilmiyorum.
Kesinlikle çok haklısınız. Yani aslında burada önemli olan Bilal Bey, ülkeyi terk eden kişilerin kendilerini değerli hissetmesi. Yani burada işte dolgun maaşlar vesaire, işte iş gücü açığı, tabii bunlar işin daha çok nicelik boyutları ama hani bir de nitelik boyutu da var. Yani insana verilen değer boyutu, işte emeğin karşılığının alınması boyutu, bu Hindistan'ın yaptığı gibi lider pozisyonları, kadrolarının yaratılması.
Önemli.
Çünkü hani karar verme noktasında yetkiye bilhassa bizzat bu insanlara vermiş, kendi yurttaşlarımıza vermiş oluyoruz. Bu noktada dediğiniz gibi hani böyle adımların atılması ülkemiz için çok değerli.
Çok önemli. Bu verdiğiniz rakam da 300 milyar dolarlık yazılım sektörü büyüklüğü Amerika için. 4,5 milyon yazılım mühendisi, 1 milyonu Hintli. Bunlar çarpıcı rakamlar oldu. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz Sayın Hocam. Programımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum Bilal Bey. Gerek ülkemizde gerekse dünyada böylesine önem arz eden bir konuda bana da konuşma fırsatı sağladığınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun hocam, şeref verdiniz. Beyin göçünü ve özellikle ekonomisini elimizdeki verilerle konuşmaya çalıştık. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Eren Alper Yılmaz ile bu programımızın kaydını yarından itibaren tekrar dinlemek isteyenler ve kaçıranlar için YouTube ve podcast kanallarımızda Dijital Hayat'ın bulabilirsiniz. Hafta yeni bir konu ve konukla beraber olacağız canlı yayında. İyi hafta sonları, hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.